Sultan Reşat Paşa'nın şehri Reşadiye. Can Gezikolikler, Tokat ilimize bağlı bir ilçe olan Reşadiye, muhteşem tabiatıyla, ormanlarıyla, gölleriyle, şelaleleriyle, kaplıcalarıyla ve kanyonlarıyla siz Can Gezikolikleri kucaklamayı bekliyor. Yeşilırmak Nehri'nin kollarından Kelkit Çayı, Reşadiye ilçe sınırlarından geçmekte ve yöre topraklarına Yüce Allah'ın izniyle bereket üstüne bereket taşımaktadır. Tokat il merkezine uzaklığı yaklaşık 90 kilometredir. Adını 35. Osmanlı Padişahı Sultan Mehmet Reşat Paşa'dan alan Reşadiye şehrimizi dört bir tarafı güzellik dolu Zinav Gölü ve yaylası, Yüce Allah'ın izniyle yörenin şifa merkezi Reşadiye kaplıcaları, bir zamanlar Yavuz da buradaydı. Selemen Yaylası, namı diğer Selimhan Yaylası, kurt kadar yahşi ve alımlı Kurt Gölü, Reşadiye'nin güzellik merkezi Gündoğdu Şelalesi, cennetten bir köşe Dipsiz Göl, enfes lezzetler durağı Reşadiye mutfağından özel günler yemeği bir Tokat efsanesi Tokat kebabı, kendine özel demir tavada pişirilen Tokat tavası, meyvelerin en tatlısı ayva tatlısı ile hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Kahvelerinizi aldıysanız hemen başlıyoruz. Genel bilgiler. Reşadiye ilçemizin Tokat il merkezine nispeten uzaklığı ilçenin gelişmesine engel olmuştur. Doğal yeşilliği ve dağların çokluğuna bağlı olarak bölgede düz ovalar çok azdır. Bu durum tarımsal faaliyetlerin yörede ilerlemesine de engel olmuştur. Reşadiye şehrimiz özellikle 1939 Erzurum depreminin yaralarını uzun süre sarmakla uğraşmıştır Can Gezikolikler. Bu depremden yoğun bir şekilde etkilenen ilçede o dönemde birçok bina ağır derecede tahribat görmüştür. Dağlardaki çam ağaçlarının çokluğu ve aynı zamanda kaplıcanın bulunması şehrin nispeten sabit kalmasına sebep olmuştur. Yörede kış dönemi nispeten sert geçer ve en önemlisi Reşadiye'nin deprem fay hattına birinci derecede yakınlığı vardır. Bu durum maalesef ki her zaman yörede endişe içinde hayat sürmeye neden olmuştur.
Reşadiye şehrimizin kuzey tarafında Başçiftlik ilçesi, doğusunda Koyulhisar, batı tarafında ise Niksar ilçesi mevcuttur. Rakım ise yaklaşık 560 metredir. Can Gezikolikler. Reşadiye'nin kadim tarihi. Eski dönemde Sivas vilayetinin valisi olarak görev yapan Reşit Akif Paşa gerekli izini vermiş ve böylelikle 1906 senesinde Reşadiye ilçesi teşkil olmuştur. Yerleşim merkezinin daha öncesinden adı İskefsir olarak kullanılıyordu. Erzurum vilayetine 1664 senesine kadar bağlı olan İskefsir zamanla 1906 senesinde Sivas idaresine geçmiştir. Sultan Reşat Paşa'nın adının anılması amacıyla İskefsir ismi değiştirilerek Reşadiye ismi yerleşim merkezine verilmiştir. Can Gezikolikler. Cumhuriyet ilan edildikten sonra Tokat vilayetimizin bir ilçesi olarak idari konumunu tescillemiştir. Dört bir tarafı güzellik dolu Zinav Gölü ve yaylası. Reşadiye ilçemizde bulunan bu göl, Meydün köyüne yaklaşık 3 kilometre, Reşadiye şehir merkezine ise Amasya Erzincan yolu üzerinden 25 kilometre mesafededir. Gölün uzantısı Kelkit çayına kadar yetişmektedir. Zinav Gölü yaklaşık 1,5 kilometrelik bir alana yayılmıştır. Göl tatlı su barındırdığı için özellikle balık tutmayı seven can gezikoliklerin önemli uğrak yerlerindendir. Nitekim Kızıl Kanat adı verilen balık türü bu gölde bulunmaktadır. Zinav Gölü ve Zinav Kanyonu hastalıklara Yüce Allah'ın izniyle şifa olduğu belirtilen Sülüklü Göl, İnkaya Mağarası, doğal ürünlerin yetiştirildiği Zinav Vadisi ve Zinav Yaylası ile bu coğrafyada yer alan büyüleyici ve etkileyici güzelliklerdir. Zinav Gölü ve bölgesi daha çok yaz mevsiminde canlanmakta, doğa ve fotoğraf tutkunu konuklarını misafir etmektedir. Can Gezikolikler. Yüce Allah'ın izniyle yörenin şifa merkezi Reşadiye Kaplıcaları. Reşadiye'nin hemen şehir merkezinde bulunan kaplıca Yüce Allah'ın izniyle tam bir şifa kaynağıdır. Kaplıcanın 50 dereceye ulaşan suyu kokusuz, renksiz, ekşi ve az tuzludur. Kaplıcanın çeşitli hastalıklara faydalı olduğu kanıtlanmıştır. Kaplıca suyu arsenik içerdiği için içilmesi kesinlikle yasaktır. Kaplıca ilçe belediyesi tarafından işletilmektedir. Can Gezikolikler. 52 adet odası ile 124 kişilik misafir kapasitesi bulunan kaplıca aynı zamanda fizik tedavi ve rehabilitasyon ünitesine de sahiptir.
Bir zamanlar Yavuz da buradaydı. Selemen, namı diğer Selimhan Yaylası. Reşadiye Ordu sınırlarının kesiştiği bir alanda bulunan bu yayla enfes doğal güzellikleri kadar tarihi bir değere de sahiptir. Öyle ki Osmanlı Devleti padişahlarından Yavuz Sultan Selim ordusuyla beraber Çaldıran Seferi sırasında bu yaylada konaklamış ve cuma namazını bu yaylada kılmıştır. Bu nedenle o zamanlardan bugünlere kadar bahar mevsimi başlangıcından kış mevsimi başlangıcına kadar her cuma bu alana yayla pazarı açılmaktadır. Tokat, Giresun, Ordu, Sivas ve Samsun illerimizden birçok vatandaşımız bu yaylalara gelerek ürünlerini satarken diğer taraftan alışveriş yapmaktadır. Reşadiye şehir merkezine mesafe Amasya Erzincan yolu üzerinden yaklaşık 45 kilometre, Tokat şehir merkezine ise Tokat Niksar yolu üzerinden 120 kilometredir. Yemyeşil bir doğaya sahip Selemen Yaylası'nın rakımı ise 1700 metre civarındadır. Can Gezikolikler. Kurt kadar yahşi ve alımlı Kurt Gölü. Reşadiye ilçe sınırları içerisinde bulunan Kızılcaören beldesi civarında yer almaktadır. Gölün çevresi çam ağaçlarıyla kaplanmış durumdadır. Kış mevsiminde yağışların artmasıyla birlikte gölün su seviyesi yükselmekte, yaz mevsiminde ise azalmaktadır. Bu sebeple bu göl yazın sularının çekilmesiyle birlikte bölge halkı tarafından piknik alanı olarak kullanılmaktadır. Kızılcaören Belediyesi'nin ev sahipliğinde her yıl Temmuz ayının 3. haftasında Kurt Gölü festivalleri yapılmaktadır. Kurt Gölü'nün Reşadiye şehir merkezine uzaklığı Yayla Caddesi üzerinden yaklaşık 25 kilometredir. Yeşilin ve mavinin buluştuğu bu harikulade doğal güzellikte hafta sonları piknik yapmak için Reşadiye'den, civardaki ilçe ve köylerden ziyaretçi akını yaşanmaktadır. Can Gezikolikler. Reşadiye'nin güzellik merkezi Gündoğdu Şelalesi. Bu şelale Gündoğdu köyüne yaklaşık 2 kilometre mesafededir. Delice Irmağı üzerinde yer alan şelale yaklaşık 30 metreden aşağı düşmekte ve düştüğü alanda ufak bir havuz oluşturmaktadır. Bu havuza girmenin tehlikeli olabileceği yetkililerce dile getirilmektedir. Can Gezikolikler. Bu eşsiz göle yalnızca dar bir patika yoldan varılabilmekte olup şelalenin Reşadiye şehir merkezine uzaklığı Yayla Caddesi üzerinden yaklaşık 25 kilometredir. Bunu da belirtmiş olalım.
Cennetten bir köşe, Dipsiz Göl. Gündoğdu köyünde bulunan Dipsiz Göl, eşsiz doğası ile yaz mevsiminde ayrı, kış mevsiminde ayrı müthiş güzellikleri içerisinde saklamaktadır Can Gezikolikler. Gölün Reşadiye şehir merkezine uzaklığı Yayla Caddesi üzerinden yaklaşık 20 kilometredir. Gölün yaklaşık 250 metre uzunluğu, 80 metre genişliği ve 40 metrede derinliği bulunmaktadır. Etrafı çam ve meşe ağaçlarıyla çevrili bu göl, derelerden ve pınarlardan beslenmektedir. Çok sayıda balık ve kuş türü de bu doğal gölde yaşamaktadır Can Gezikolikler. Eşsiz lezzetler durağı Reşadiye Mutfağı. Bu kadar muhteşem doğal ve tarihi güzelliğin ardından elbette hepimizin karınları acıktı Can Gezikolikler. Öyleyse hiç merak etmeyin. Reşadiye'nin eşsiz lezzetlerle dolu mutfağı bu eksikliği de fazlasıyla giderecek inşallah. Ne duruyorsunuz? Buyurun o zaman. Meyvelerin en tatlısı ayva tatlısı. Ayva tatlısı yörenin sofralardan eksik etmediği muhteşem bir tatlıdır Can Gezikolikler. İsmini aldığı üzere ayvadan yapılmaktadır. Ayvalar öncelikle güzelce soyulur ve kısık ateşte şekerli su ile yumuşaması sağlanır. Soğuyan ayvaların rengi artık pembe olmuştur. Üzerine de kaymak veya dondurma konularak servis edilir Can Gezikolikler. Afiyet olsun. Özel günler yemeği bir Tokat efsanesi, Tokat kebabı. Tokat'a özgü enfes bir yemek olup eskiden özel günler için hazırlanırdı. Günümüzde artık ticarileşmiş ve adını dilden dile, sofradan sofraya, lokantadan lokantaya duyurmuştur. Kebap kendine has yöntemlerle kendine has ocağında pişirilmesiyle yapılmaktadır. Yapımında kullanılan malzemeler şöyle sıralanabilir. Patlıcan, küçük tokat biberi, domates, kuzu eti, sarımsak, patates, kuyruk yağı, tuz ve olmazsa olmaz pidesi. Bir gün Tokat'a yolunuz düşerse tokat kebabı yemeyi sakın ihmal etmeyin. Can Gezikolikler, benden söylemesi. Kendine özel demir tavada pişirilen tokat tavası. Kullanılan sebzeler patates, kabak, patlıcan, domates, biber, soğan, sarımsak ve baharatlar. Bir de olmazsa olmaz kuzu, kuşbaşı eti. İlk olarak sebzeler kuşbaşı şeklinde doğranır. Sarımsak ve soğanlar soyularak hazır edilir. Tokat'ın kendine özel pişirme tavasına sırasıyla patates, soğan, patlıcan, yeşil biber ve kabaklar aralarına sarımsaklar da eklenerek sırayla yerleştirilir. Can Gezikolikler.
Daha sonra etler eklenir. Etlerin üzerine kuyruk yağı ve onun da üzerine baharatlar ve tuz ilave edilir. Artık pişme zamanı gelmiştir. Fırında 1,5 saat kadar pişirilir. Domatesler eklenerek biraz daha pişirilir ve servise hazırdır. Öyleyse afiyet olsun can gezikolikler. Reşadiye ilçemize ulaşım. Reşadiye Karadeniz bölgesinin orta kısımlarına doğru konumlanmıştır can gezikolikler. İlçe içerisinden Kelkit çayı boyunca uzanan E80 karayolu geçmektedir. Otobüsle Tokat il merkezi ile civar il ve ilçelere rahatlıkla ulaşım yapılabilmektedir. Engebeli yapısı nedeniyle ilçede demiryolu hattı mevcut değildir. Reşadiye şehrimiz bağlı bulunduğu Tokat il merkezine E80 D850 Amasya Erzincan yolu üzerinden yaklaşık 90 kilometre mesafe ile 1 saat 15 dakikalık uzaklıktadır. Reşadiye ilçemizin başkent Ankara'ya uzaklığı D190 üzerinden yaklaşık 455 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 6 saattir. İstanbul'a uzaklık E80 üzerinden yaklaşık 825 kilometredir. Ortalama seyahat süresi 9,5 saattir. İzmir'e uzaklık ise D300 E96 üzerinden yaklaşık 1060 kilometre olup ortalama seyahat süresi 13 saat 15 dakikadır. İlçemize en yakın havalimanı Amasya Erzincan yolu üzerinden yaklaşık 110 kilometre ile 1,5 saatlik mesafede bulunan Tokat Havalimanı'dır. Sultan Reşat Paşa'nın şehri Reşadiye'ye yelken açın. Masmavi gölleri, yemyeşil ormanları, şırıl şırıl aheste aheste akan akarsuları, güzellik senfonisi şelaleleri, oksijen deposu yaylaları ve elbette sıcakkanlı insanları ile Reşadiye şehrimiz siz can gezikoliklerle kucaklaşmayı bekliyor. Yöre deprem bölgesinde bulunmasından dolayı günümüze çok tarihi eser taşıyamasa da bu açığını muhteşem güzellikteki doğasıyla fazlasıyla kapatmaktadır. Öyleyse rotanızı Reşadiye şehrimize çevirmenin tam da zamanı can gezikolikler. Yanınıza sağlığı ve huzuru alın. Sultan Reşat Paşa'nın şehri Reşadiye şehrimize yelken açın. Hep seyahatte elbette her daim rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın.